Şimdi işin Microsoft tarafına bakalım. Microsoft'un da kendine ait bir web sunucusu var. Internet Information Services ismi. Web sayfalarının yayınlanması, web uygulamalarının çalıştırılması için bir ortam size sağlıyor. Burada hem HTTP isteklerine cevap veriyor, hem de FTP isteklerine de cevap verebiliyor eğer kurulum yaparsanız. Tabi bu durumda FTP sunucusunuz da olmuş oluyor. Dosya yönetimi sunucunuz. Bunu da buradan yönetebiliyorsunuz. Çok eskiden beri var. Windows NT zamanından beri geliştirilmeye devam ediyor. Tabii yeni yeni versiyonları hep çıkıyor. Kurulumunu yaparken program ekle kaldırdan kurulum yapabiliyorsunuz ki görelim aslında bunu. Program ekle kaldır. Burada program ekle kaldırdan bir dakika. Denetim masasına bir gideyim. Burada programlar ve özellikler. Buradan bakın. Programlar ve özelliklere tıkladım. Burası ayrı bir yer. Burada Windows özelliklerini aç kapat var. Buraya tıkladığınızda çeşitli Windows özelliklerini buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Burada şurası Internet Information Services. Bakın ben FTP sunucusunu hiç kurmamışım. Sadece web sunucusunu kurmuşum. Çünkü onunla işim var. Diğeriyle işim yok. Ama siz isterseniz kurabilirsiniz. Onun altında sadece yönetim konsolunu kurmuşum. Diğer uyumlulukları kurmamışım. Kurmayabilirsiniz onları da. Ben en önemlilerini şuraya tıklamışım, kurmuşum, tamam demişim. Tamam dedikten sonra kurulum başlıyor. Bu arada şunu da size söyleyeyim. Windows 10'un Home Edition'ında gelmiyordu sanırım. Böyle bir seçenek çıkmıyor. Bunun için Professional Edition'a ihtiyacınız var diye biliyorum. Evet, kurulumu yaptık. Kurulum bitti. Kurulum bittikten sonra yine denetim masasında yönetimsel araçlar bölümüne tıkladığınızda burada Internet Information Services'ı göreceksiniz. Çift tıklayarak Internet Information Services'ı çalıştırabiliyorsunuz. Bakın şu anda tabii başlatmamışız daha. Bir tane sunucum var şu. Bakın siteleri görüyorsunuz. Şu anda durdurulmuş durumda gördüğünüz gibi. Çalışmıyor. Şuradan sağdan başlata tıklayarak çalıştırabilirsiniz. Bu bir kontrol panel gibi. Ayrıca buradan ayarları yönetebiliyorsunuz.
Örneğin diğer tarafta da gördüğümüz varsayılan belge. Directory Index. Bakın buradan sıralamayı değiştirebiliyorsunuz. Yeni dosyalar koyabiliyorsunuz. Şuradan ekle diyerek. Yönetilmesi biraz daha kolay. Bir config dosyasından değil de buradan sisteminizi yönetebilme şansı size sağlıyor. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu. Şimdi benim Apache çalışıyor muydu? Evet, güzel çalışsın. Genelde bu hata çok yapılıyor. Ben de yapayım. Başlata tıklarsanız şöyle bir hata mesajıyla karşılaşabilirsiniz. Şu anda web benim yayınlama hizmeti çalışmadı. Yani web sunucum çalışmadı. Web sunucusu nasıl çalışacak? Niye çalışmadı? Bu çok çok önemli bir nokta. Bu genelde de en çok yapılan hatalardan bir tanesi bu. Konuyu biraz tahmin eden arkadaşlar, buradaki portun başka bir yazılım tarafından kullanıldığını görüyorsunuz. Siz başlata tıkladığınız anda 80. portu başkası da kullanmak istiyor. Tabii 80. portu iki kişi birden dinleyemez. İstemciden bir istek geldiği zaman bu isteği kim cevaplayacak? Apache mi cevaplayacak? Internet Information Services mi cevaplayacak? Buna biz port çakışması diyoruz. Bu durumda bir tanesinin portunu değiştirebilirsiniz. Veya Apache'nizin portunu durdurursanız, şu anda bakın durdu. O port artık kullanılmıyor. Şöyle yapalım. Ne yazık ki hala bence çalışıyor görüyor Apache'yi. Bir start stop daha edeyim. Ama bu alıyor. Şunu kapatayım. Şurada da şunu da kapatayım. Evet. Şimdi şuradan başlattım. En üstten başlattım. O zaman başlangıca geçti. Şu anda artık şurası da bakın başlamış. 80. porta giderseniz artık yeni bir localhost indeksi gelir size. Diyeceksiniz bu dosya nerede? Tabi bu dosyanın da şuradan ayarını bulmak mümkün. Nerede olduğunu. Nereden de ben de bakayım. Bakın şurası. System Drive C bende. Inetpub www root. Bunu inetpub'a gidelim. C'de inetpub www root. Bakın şu dosya çalıştı. IIS start. Sağ tuşa tıklayıp ben yine kendi dosyamı oluşturmak istiyorum buraya. Merhaba.
diye oluşturdum. Notepad++'la açtım. Şuradaki link bölümünde bir tabi resim geliyor orada. Şu PNG resmini çekiyor. Ben PNG resmini çekmeyeceğim. Şu div etiketine de gerek yok. Nereden alsam yazıyı? Şuradan alayım. Bakın, Türkçe karakter desteği şuradan gelir diye düşünüyorum. Şunu biraz önce yazmadığımız için gelmemişti. Bakalım gelecek. Bu arada korumalı olduğu için kaydetmeye izin vermiyor şu anda. Evet, şu anda oldu sanırım. Bir tekrar içeriğine bakalım. Evet, değişti gibi duruyor. Tabii merhaba Apache demesin. Internet Information Services desin. Şimdi ben bu dosyayı çağırayım. Nasıl çağıracağım? Localhost slash merhaba HTML sanırım. Böyle bir dosya yok. O zaman HTML geliyor aklıma. Evet. Bakın, arka plan rengi de mavi kaldı. Bu mavi kalmasının sebebi de büyük ihtimalle şuradaki style ayarıdır diye tahmin ediyorum. Burada şu body kısmını fark ettim. Orasını siliyorum. Bunları da silelim. Ya style ile benim işim yok şu anda. Siyah beyaz olsun. F5 yapalım. Evet. Bakın, sunucu tarafından gelen dosya. Merhaba. Şimdi diyeceksiniz, hocam gelin merhaba HTML'i direkt localhost yazdığımızda çağıralım. Burada localhost'un ne o demek olduğunu ileriki bölümlerde anlatacağım size. Localhost varsayılan dizin merhaba HTML diye hatırlıyorum. Ekle diyorum. Merhaba HTML. Ve tamama tıklıyorum. En yukarı yaptı. Ve şu anda şunu siliyorum. Fakat yine olmadı. F5 yaptım. Düzeltti. Dikkatinizi çekerim. Burada restart etmenize gerek yok. Apache'yi restart ediyorduk çünkü config ayarlarını tekrar alıyordu. Burada şunu yapın. Bir F5 yapın. Çünkü yoksa aksi takdirde cache'teki geliyor. F5 yaptığınızda merhaba Internet Information Services diyorsun. Bakın, bu aslında çağırdığı dosya. İlk dosya şu. Bunu genelde göstermez tabii ki. Merhaba HTML. Aynı çağırdığı dosya bu.
Şu ayarı tekrar eskiye gönderelim. Kaldırıyorum bunu. Kaldırdım. F5 yapalım. Tabii, localhost'ta F5 yapalım. Eskisi geldi. Evet. Tekrar slaytımıza dönelim. Kurulumumuzu yaptık. Bir HTML sayfasını çağırdık. Tabi burada .NET uygulamasını çağırma, PHP uygulamasını çağırma yapacağımız konular olacak ileride. Ama siz de internetten bunları araştırıp yapabilirsiniz. Veya çeşitli örneğin PHP şimdi geliştirmeye başlayacağız. Internet Information Service'e PHP modülü kurabilirsiniz. Onu size söyleyeyim. İnternetten araştırdığınızda kurması kolay. Şimdi Nginx'e de bir bakalım.